Tekno-Faşizm Amerika'yı Fethederken. Elon Musk'ın federal hükümete yönelik öfkesini açıklamaya yardımcı olan tarihi paralellikler. Kyle Chayka. Silikon Vadisi'nin üst düzey yöneticilerinden oluşan bir grup, Mark Zuckerberg, Jeff Bezos, Elon Musk ve Google'dan Sundar Pichai, Ocak ayındaki yemin töreni sırasında Başkan Trump'ın arkasında hizalandığında birçok gözlemci bu manzarada şirket çıkarlarına dayalı bir bağlılık gördü. Ultra zengin C E O'lar, belki de bir deregülasyon, vergi indirimleri ve toplumsal uyanma karşıtı kültürel değişimler çağı inşa etmeyi umarak, tırnak içinde tek ve büyük bir patronu desteklemek için ortaya çıkıyorlardı. Tarihçi Janice Mimura bu manzarada kaygı verici bir şey gördü. Devletin liberal normlar pahasına saldırgan sanayi politikasını sürdüreceği yeni proaktif bir sanayi ve hükümet gücü birliği. İkinci Trump yönetiminde bir Silikon Vadisi liderleri eliti, Mimura'nın başlıca çalışma konularından birini hatırlatacak şekilde siyasete giriyordu. Siyasi iktidarı ele geçiren ve Japonya'yı İkinci Dünya Savaşı'na sürükleyen elit bürokratlar. Mimura'nın tanımına göre bunlar teknolojik bir zihniyete ve geçmişe sahip uzmanlar, genellikle mühendisler ve şu anda hükümette özel bir role sahiptiler. Sonuç ise iki bin on bir tarihli İmparatorluk için Planlama adlı kitabında teknofaşizm olarak adlandırdığı şeydi. Teknokratlar tarafından yönlendirilen otoriterlik. Mimura kitabında teknolojinin böyle bir rejimin itici gücü olarak kabul edildiğini tanımlıyor ve bunu hükümetin ve toplumun tüm yönlerinin bir tür teknikleşmesi olarak ifade ediyor. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Japonya, Çin'in kuzeydoğusundaki Mançurya'yı sömürgeleştirdi ve bölge teknofaşizm için bir test alanı haline geldi. Bir Japon Ticaret Bakanlığı bürokratı olan Nobusuke Kishi, bin dokuz yüz otuz altıda Mançurya'daki sanayi programının başına atandı ve Zaibatsu olarak bilinen Japon holdinglerinin yeni bir mahsulünün işbirliğiyle yerel nüfusun sömürülmesine dayanan zorunlu bir endüstriyel kalkınma politikası başlattı. Kishi, bin dokuz yüz otuz dokuzda Mançurya'da çalışmış olan diğer Japon teknokratlardan oluşan bir klikle birlikte Japonya'da ulusal politikaya döndüğünde özel çıkarlar ve işçi hakları pahasına devlet tarafından dikte edilen benzer sanayileşme stratejileri izledi. Bu faşizan rejim Mussolini'nin veya Hitler'in rejimiyle aynı şekilde yapılandırılmayacaktı. Güç tek bir karizmatik liderin elinde toplanmıştı. Ancak Kishi, Nazi hareketi genişledikçe bin dokuz yüz yirmili yıllarda Almanya'ya seyahat etmiş ve Mançurya projesi için Alman sanayileşmesinden ilham almıştı.
Bunun yerine Mimura, bürokratların Japon imparatorunun himayesi altında perde arkasında otoritelerini kullandıkları için Japonya'nın bir tür faşizme kaydığını söylüyor. Onun da açıkladığı gibi teknofaşist yetkililer iktidarı bürokrasi içinde hesap vermeyen bakanlıklar üstü organlar ve alt gruplar yaratarak elde ediyorlardı. İşte bu bugün Trump'ın ve Elon Musk'ın DOGE'sine, yani Hükümet Verimliliği Departmanı'nın eşdeğeridir. yirminci yüzyılın Amerikan şirketleri devlet ve endüstriyel gücün birleşmesi şeklinde flört ediyorlardı. Girişimci Henry Ford'un başını çektiği ve Fordizm olarak bilinen, devletin kitlesel üretim ve tüketimi garanti altına almak için ekonomiye müdahale ettiği bir endüstriyel organizasyon sistemini teorize etti. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda I B M bir Alman yan kuruluşu aracılığıyla Nazi hükümetiyle iş yaptı ve teknolojisini ülkedeki Yahudilerin kimliğinin belirlenmesine yardımcı olan bin dokuz yüz otuz üç nüfus sayımı gibi projelere ödünç verdi. Becca Lewis'in Guardian'da yakın zamanda yayınlanan bir makalesinde belirtildiği gibi, Silikon Vadisi'nin kendisi de onlarca yıldır sağcı eğilimler sergiledi ve başarı konusunda kadın düşmanı ve hiyerarşik tutumları benimsedi. Gazeteci Michael Malone'a göre, doksanlı yılların sonlarında teknoloji endüstrisi I Q bağnazlığı dediği metotla dijital devrimi ilerletme arzusuyla yol boyunca zayıfları ve yaralıları gemiden attı. İşte ortaya çıkan teknofaşizm kavramı buralara dayanıyor. Ancak içinde bulunduğumuz an, internet girişimcilerinin ve günlük hükümet operasyonlarının yeni bir birleşimine işaret ediyor. Amerikan teknofaşizmi artık Silikon Vadisi'nin aralıklı oruç veya terapötik ketamin dozlarını damarlarında kurcalaması gereken felsefi bir soyutlama değil. Bu, Musk'ın kendi şirketleriyle bağlantılı deneyimsiz mühendislerden oluşan DOGE'nin federal hükümeti kasıp kavurmasıyla şu anda anayasal sınırları test edilen bir politika programıdır. Musk, devlet içerisinde federal çalışanların saflarını sıklaştırmasına izin vermiyor, otoritesine meydan okuyan birimleri kapatıyor ve nerede kesinti yapacağına karar vermek için yapay zekadan yararlanıyor. Ve günün sonunda kendi yapay zeka şirketi Grok gibi sohbet robotları tarafından yürütülen bir hükümet vaat ediyor. DOGE, Amerikalıların özel verilerine erişim sağlıyor ve Musk'ın yakın zamanda çalışanlardan haftalık başarılarının bir listesini göndermelerini talep etmek için kullandığı dijital bir megafon olan ve tüm federal hükümete aynı anda e-posta göndermek için araçlar geliştiriyor.
Mimura'nın dediği gibi, teknik kavramları ve rasyonaliteyi insanlara ve insan toplumuna uygulamaya çalışıyorsunuz ve sonra totaliter bir şeye dönüşüyorsunuz. İşte bu noktada teknofaşist oportunizm Musk'ın ötesine geçiyor. Diğer teknoloji girişimcilerinin ve yatırımcılarının Trumpizm ile Silikon Vadisi kapitalizmi arasındaki ittifaktan yararlanmak ve artık ulusal ölçekte altyapı inşa etmek için neden böyle bir figürün arkasına dizildiklerini anlayabilirsiniz. OpenAI'nin C E O'su Sam Altman, potansiyel olarak beş yüz milyar dolar değerinde olan ve yoğun bir şekilde abartılan bir veri merkezi projesi olan Stargate'de dahil olmak üzere Trump hükümetiyle kendi anlaşmalarını düzenledi. Apple kısa süre önce Teksas'ta A I sunucuları oluşturmaya başlama planı da dahil olmak üzere önümüzdeki dört yıl içinde A B D'de kendi beş yüz milyar dolarlık yatırım kampanyasını duyurdu. Ne kadar belirsiz olursa olsun, bu abartılı planlar bir işbirliği ruhuna işaret ediyor. Hatta Truth Social platformunda Donald Trump, Apple'ın planlarını yaptığımız şeye inanç olarak tanımlamaktan çekinmedi.